Lillahi Rabbil alemin hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi mezidehu ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nimetlerine uygun, lütuflarına yaraşır hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Celle Celaluhu içindir. Salatu selam Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu ve selama ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Değerli müminler, insan, iman ve hayat. Kıymetli müminler, Allah-u Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim thumma radadnahu esfele safilin illellezine amenu ve amilus salihati felehum ecru gayru memnun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zekâ ta'ma imani men radiya billahi rabba ve bil islami dinen ve bi Muhammedin Resulina. Sadaka Resulullah fi makale ve kâ. Okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ السَّافِلِينَ إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Ancak iman edip yararlı işler yapanlar müstesna. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'ı Rab, İslam'ı din, Muhammed'i peygamber olarak gönülden benimseyen kimse imanın tadını almış olur. Yerlerin ve göklerin yegane sahibi olan Yüce Allah insanı mükemmel biçimde yaratmıştır değerli müminler. Ona doğru ile yanlışı ayırt etmeye yarayan bir akıl ve iyilik yolunda rehberlik eden bir vicdan vermiştir.
Güçlü, bilinçli, irade ve sorumluluk sahibi bir varlık olarak insan kainatın göz bebeğidir. İnsanı yoktan var eden, onu yediren, içiren, doyuran, koruyan Allahü Teala'nın onda istediği ise iman etmesi ise ve güzel işler yapmasıdır. İnsanın var oluş sebebi bir kul olarak emaneti yüklenip dünyayı insanlık için huzurlu, adil ve yaşanılabilir bir yuva kılmaktır. İnsanoğlu son derece üstün niteliklere, ayrıcalıklı güç ve yeteneklere sahiptir. Bunlar sayesinde iyiliğe niyet edip hayatı iyi yönde idare edebilir. Ama kötülüğü isteyip dünyaya zulüm de yapabilir. Yani insanoğlu iyilik istediğinde iyiliği yaymaya, yani yayabilir, çoğaltabilir. Hayır-ı hasenatlarını Allah için yapacağını isterse yapabilir. Mesela diyelim ki ben burada Nevzat amcaya söyledim, bir iyilik yaptım. Nevzat amca onu ne yapar? Başka birine söyler. Mehmet abiye söyler. Mehmet abi gider başka birine söyler. O başkasına söyler. Ne oluyor? Yayılıyor. İyilik yayılıyor. Ama ben burada buna kötülük yaptım. O ona kötülük yaptı. O da diğerine kötülük yapar. Bu ne olur? Kötülük de böyle yayılır. İşte insanoğlu bunu yapabilir diyor. Sabırlı, azimli, fedakar, barışçıl ve adil tavrıyla mutlu bir dünya inşa edebileceği gibi cahil, bencil, hırslı, aceleci, nankör, tutumsuz yüzünden kendini ve çevresini tehlikeye de atabilir. Bu yüzden Rabbimiz insanı hiçbir zaman başıboş bırakmamıştır. İnsan la yamut değildir. Yani başıboş değildir. Yarattıktan sonra kenara çekilip de dünyayı kendi haline terk etmemiştir Allahu Teala Celle Celaluhu. O her an görür, gözetir, yönetir. Rabbimiz insanın hayatta yalnız, nimetsiz ve yardımsız kalmasına izin vermemiştir. O her an yanımızda, şah damarımızdan daha yakınımızdadır. Cenab-ı Hakk'ın bizlere en büyük desteği ise peygamberi ve kitabı aracılığıyla yol göstermesidir. O zaman. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen hükümler, Kur'an-ı Kerim. Şu anda mesela akidemiz nedir? Kur'an'dır. Değil mi? Şeriat dediğimizde ne ifade ediyoruz? Kur'an, Allah'ın emirleri ve men ettiklerini kendi delili ve hukuku ne emrettiği bilgiye rehber. Ne diyor? Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Zâlikel kitâbu. Bu kitapta şüphe yoktur. La raybe fih. Doğru yola gidenler için Hudellil muttakin, muttakiler için, doğru yola gidenler için bir rehberdir. Şüphe yoktur. İlk başta ne diyor? Bunda şüphe yoktur bu kitapta. Yani şüphe olmayacağını söylüyor. Ondan sonra ne diyor? Bir rehberdir doğru yola gidenler için. Bunu ifade ediyor. İnsanoğlu son derece üstün niteliğe sahiptir. Allah'ın insanlar rehber hayatı ışık kurtuluş kaynağı olarak gönderdiği akıl sahiplerini peygamberlerimizin getirdiği bu kurtuluş reçetesini kabule davet eden ilahi kanuna din denir. Din ilk insanlıkla birlikte var olmuş ve son güne kadar devam olacaktır. Bu mübarek mescitte buluşan müminler olarak hepimiz biliyoruz ki kuşkusuz Allah katında din İslam'dır. İnne dîne indallâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında din İslam'dır. Kıyamete kadar bütün insanlık sevgili peygamberimize ümmet olmakla onun davetine icabet etmekle mükelleftir. Zira kim İslam'dan başka bir din arama çabası içine girerse bilsin ki bu kendisinden asla kabul edilmeyecek ve o ahirette ziyan edenlerden olacaktır. Nitekim Allah-u Teala Celle Celaluhu ne diyor? İnne dîne indallâhil İslam. Sizin benim katımda din olarak İslam'ı seçtim size. Son peygamber olarak da Hz. Muhammed'i gönderdim size. Son kitap olarak da size Kur'an-ı Kerim gönderdim. Bunlara uyanlar kurtuluşa gitmiştir. Ama bunlara uymayan felaha değil, bedbahtlığa gitmiş olur. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son veda haccında? Size iki emanet bırakıyorum. Kim ki bu iki emanete sımsıkı sarılırsa felaha erer, kurtuluşa ermiş olur. Biri Allah'ın ipi olan Kur'an-ı Kerim. İki, benim sünnetim ve seniyem ve ehli beytim. Allah, Peygamber bunu iki tane emanet ediyor. İşte Müslümanlar ne yapması lazım? Bu iki tane emanete sahip çıkması lazım. Sahip çıkarsa hayat ilkeleri İslami bir şekilde ilerlemiş olur ve Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun emri dışında günah işlememiş olur. İnsanların sorularına cevap alabileceği, sorunlara çözüm bulabileceği en sağlam bilgin kaynağı dindir. Dinin davetine uyarak iman eden kimse hayatının en doğru kararını vermiştir. Müslüman olmuş, şeref bulmuştur. Herhangi bir zorlama olmadan kendi tercih ve arzusuyla Allah'a yönelmiştir. İçten bir bağlılıkla onun emir ve yasaklarını kabul etmiştir. Artık onda bu imanın gereklerini yerine getirmesi, mümince yaşaması beklenir. Kıymetli müminler, İslam eşsiz bir inanç, ibadet ve ahlak sistemidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet getirmek, Dünya ve ahiret için inanç, umut, mutluluk kapılarını açmaktır. Bu kapıdan geçen kimse düzen ve itinayla namazını kılar. Namaz ki dinimizin direğidir. Es-salatu imaduddin. Namaz dinin direğidir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada belirtiyor. Kalbimizin nurudur. Aşk sabırla orucunu tutar. Oruç ki nefsin ve şeytanın esiri olmaktan bizi koruyan kalkandır. İhlas ve keremle zekatını verip zekat iki geçici dünya malını ebedi kazanca kardeşliğe dönüştüren köprüdür. Sadakat ve teslimiyet haccını eda eder. Hac ki Kabe'nin eteğinde insanı kendisiyle ve diğer mümin yüreklerle buluşturan mukaddes yolculuktur. İslam'da ibadetin amacı insanın kendisiyle, Rabbi ile ve diğer bütün varlıklarla sağlıklı bir iletişim kurmasını sağlamaktadır. Bu sebeple her ibadet güzel ahlakla ile tamamlanmaya ve tamamlanmayı bekler. Müslümanca bir hayat ibadetlere olduğu gibi ahlaki ilkelere de sahip çıkmakla yaşanır. Hakkı korumak ve zulme ise izin vermemek, merhameti yaşatmak ve şiddeti engellemek Müslüman olmanın vazgeçilmez gereğidir. Adalet, dürüstlük, tevazu ve cömertlik hayata bereket katmak Müslümanın asli kişiliğidir. Unutmayalım ki aklını hakka, kalbini hayra, imkanlarını yararlı işlere bağlayanlar imanın gereğini yerine getirmiş oluyor. Muhterem müminler, Rabbül Alemin Celle Celaluhu ile kulu arasındaki bağ buyuruyor ki her kim iyilik yaparak kendini Allah'a teslim ederse şüphesiz en sağlam kulpa tutulmuştur. İşlerin sonu ancak Allah'a varır. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim Allah'a kavuşma arzusu ederse Allah da o kimseye kavuşma arzusu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmaz, Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Varlığımızın yegane sebebi Allahu Teala'dır. Onun ol emriyle gökler ve yer arasındaki bütün varlıklar dünyanın hayatındaki yerini alır. Bizleri yoktan var eden, kudreti, ihsanı ve yardımı ile yaşatan, nimet verip sınayan O'dur. Sabah uyandığımız andan gece uyku varına kadar aldığımız her nefeste, aldığımız her adımda Verdiğimiz her kararda Allah'a karşı sorumluluğumuzun vardır. Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu sorumluluğu şöyle ifade ediyor, anlatıyor. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kullarının sadece ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Bunu yaptıkları takdirde Allah kuluna azap etmemesi ve onu cennete koyması Cenab-ı Hakk'ın mümin kullarına vaadidir. Yüce Rabbimiz samimiyetle kendisine iman eden kullarından razı olur. İmanında samimi olarak gönülden ibadet etmeyi ve güzel ahlakla uygun yaşamayı beraberinde getirir. Mümin Allahü Teala'ya olan muhabbetini, saygısını ve bağlılığını ibadetlerine kadar temiz ve nezih davranışlarıyla da gösterir. Allahü Teala mümin kullarının dua ve yakarışlarına icabet eder, rızasına erişmek için çalışanları yalnız ve yardımsız bırakmaz. Kul her ne kadar, ne zaman mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye niyazda bulunursa Rabbimiz de ela ile nasrallahi karibun. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındadır. Müjdesiyle onu karşılar. Nitekim bir kutsi hadisi şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu bizlere naklediyor. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı ne ise öyleyim. Beni andığında onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona 10 karış yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürekle gelirse ben ona koşarak giderim. İnsanoğlu kimi zaman nankör ve bencil, kimi zaman da aceleci ve gafil davranabilir. Nankörlük içinde kendini Rabbinden uzaklaştırabilir. Bu da neyden kaynaklanıyor? İnsanoğlunun dünyaya olan bağlılığından, nefsin kölesi olmasından, şeytanın nefisiyle birbiriyle birleştiği anda birbirinin kölesi olmasındandır. Ki bir insan nefisinin köleliğinden kurtulursa şeytandan da kurtulmuş olur.